Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 6. bölümünün, yani birinci sezonun 6. bölümünü çekiyoruz. Hadi devam, başla.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Hadi bakalım. Şimdi şuradan şöyle. Şöyle. Şimdi nereye gideceğiz?
Bence artık ev yapmaya başlayalım.
Mehmet'in isteğiyle şuralara bir yerlere bir şeyler yapalım. Sonracığıma ben eşyalarımızı almaya falan gideceğim.
Burak, biz yeri seçelim. Sen bir de yemek falan getir bana.
Mehmet, bir şey söyleyeceğim. Oo Mehmet, Mehmet çok güzel bir yer buldum.
Ondan sonra
Mehmet. Ya, beni takip ediyorsun değil mi?
yemin et, yemin et. Burak, şu anda koşamıyorum bile, onu söyleyeyim.
Tamam, gel yanıma. Aa, koyunları öldürek dur. Şey yatak falan yapacağız.
Ya da köyden çal da bir tane. Bir tane.
Tamam, sen kendine çaldın mı?
Yok, çalmadım. Sen Bende odun var da. Crafting table yok.
Tam crafting table'ı yapıp koy şuraya. Sonra odun da yaparsın. İki tane sandık yap bu arada. Üstündeki yüzler anca sığacak. Bir de evimizin bu arada içine şey yapacağız. Önemli sandık yerleri. Onun ismini unutan bilmiyorum. Şey işte. Sandık depolama sistemi değil ama sandık depolama. Yani şey yapacağız. Her şeyi ayrıştıracağız. Mesela bilmem nelere bilmem nelere falan.
Sandık nasıl yapılıyordu? Burak bir tane daha sandık yapayım mı?
Başlatayım. Yap yap, sandık lazım olur. Sandık önemli.
İkili koydum yine buraya.
Tamam. Zaten şimdi evden çıkan bütün toprakları oraya koyacağım. Sen biraz daha akasya toplasana o sırada. Bize normal meşe var. Normal meşe var mı? Ama hiç çevrilmemiş meşe.
Neden?
Dur. Bir tane fidan var, onu dikeyim. Aa, etrafta da varmış. Dur ben bir tanesini kazıyım. Kırayım yani.
Hiç çevir. Bu arada meşe bulursan hiç çevirme meşeleri.
Burak
Meşe de şu hani hani böyle sarımsı trak. Tör.
sarımsı çırak.
Tör. Ben sen yapacaksın diye üstümdekileri de çevirdim. Bayağı üstümüzde şey oldu. Ne satıyorsun? Oo, Nilüfer falan satıyor. Güzel. Pozol satıyor. Pozolun ne olduğunu bilmeyen Mehmet. Sustu. Şu evi temelini çıkartamadım bile. Evet, çok.
Öldüm Burak ben. Şu yarıya gir, yarıya, yarıya, yarıya.
Yarığa niye? Sen gitsene alsana, ben de mi öleyim? Onu istiyorsun.
Burak bir yardım et oğlum, ben ne yapabileceğim iskeleti?
Tamam. Bir şey yap demiyorum. Sen
Tamam hadi bir gel. Bir gel yardım et.
ben tamam, ben de öleyim. Çünkü bak sen hep yardıma gelince ben de ölüyorum. Hep olan şey bu. Hangi yarık? Koca yarığa mı düştün gerçekten? Neredesin? Mehmet burada 30 tane var.
Yarıktayım.
Hangi yarık? Su var bir tane. Koca yarıkta mısın? Hangisindesin? Yoksa buldum. Oraya düşersem geri nasıl çıkmayı düşünüyorum?
Tamam Burak tamam gelme.
Tam gerçekten bir saattir ben seni arıyorum.
Aldım.
Hiçbir şey demiyor bir de çocuk. Yavaş yavaş bitirmeye çalışalım videoyu ama hızlandıracağım çok yer var.
Dedim ya.
O zaman biraz daha mı oynayalım? Hızlandıracağım çok yer var.
Ben birazdan çıkarım ha.
Ben de çıkacağım zaten yani öbür bölümlere çıkmayı. Şey işte. Ya zaten şu an bazı yerleri hızlandıracağım. Çok saçma yerler var. Ağaçların niye yarısı yok?
Sağ, ver orada her yerimiz çöl.
Burak hadi videoyu bitirelim.
Tamam bitiririz, bekle. Zaten bayağı bir yeri şey hızlandıracağım. Böyle bir 8 dakikalık falan. Şu an meşe şeyi lazım bize. Şunları kıralım o yüzden.
Hadi Burak benim gitmem gerekiyor.
Tamam benim de hadi bitirek. Burada bir şey kaldı ama.
Neredesin? Şu aşağıya in, yatakların olduğu yere.
Tamam be geliyorum. Etrafa şey diktim. Bu arada evin altında kocaman bir tane mağara var. Tamam hadi.
Burak bence boş sandığı olarak şey yapalım. Boş sandığını olarak burayı yapalım. Dolu önemli eşyaları da buraya koyalım. Ne dersin?
Kömür yok değil mi hiç? Sıfır.
Yok. Ben de alıyorum.
Kim yok dedi falan. Mehmet o taşların birazcığını koy. Bana da lazım. Mehmet.
Efendim.
O taşların birazcığını koy. Taş lazım.
Bekle koyuyorum buraya.
Bir tane daha fırın yapak.
Koydum buraya. Ha, bak burası boş sandığı. Akselotları da alıyorum. Öbür sandığa koyarım. Lapisleri. Şunları, şunları, şunları.
Boş sandığı derken.
Boş sandığı önemsiz şeyler burada olsun. Önemlileri oraya koyalım.
Tamam ben altınları ısıtıyorum. Bir şey ısıtacaktık ha. Şey bakır.
Demirler falan burada mı önemliler?
Koyuyorum.
Akselotlar şurada dursun.
Daha var mı?
Ney?
Eşya. Şu nether taşlarını da oraya koyuyorum.
Hı, onlar da önemli.
Tamam, bitti.
Tamam, ben bir tane daha fırın yapayım ya.
Koyuyorum.
İki tane fırın yeter ya ama.
Yeter ya.
Tamam, gel uyuyalım sonra.
En azından bir düzen, Burak, en azından burada bir düzen kurduk değil mi?
Evet ama eve taşıyacağız biraz zaman sonra.
Tamam. Oldu. Bir 2-3 bölüme bitiririz.
Hemen videoyu bitirelim bence.
Tamam.
Fırınlarımızın önünde duralım. Bir de Mehmet şeyi bozma. Şimdi video bitirdikten sonra ben bir de fotoğraf çekeceğim. Bu da bilgisayarda fotoğraf nasıl çekiliyor? Dur bir soracağım. Hadi. Mehmet nereye gittin?
Pardon.
Heh. Bugün bu kadar arkadaşlar. 6. ya da 5. bölümün sonuna geldik. Zaten ben bunu videoları atarken de göreceğim inşallah. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videolarda, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz.
Bye bye.